6 saatlik bir toplantıdan bahsediyoruz. Toplantı sonucunda da MYK üyelerinden yeni dönem ve değişimle ilgili şu şekilde görüşler ortaya çıktı. Öncelikle seçim takviminin YSK denetiminde bir ön seçim yapılmasına imkan vermediğini belirtiyor MYK üyeleri. Ama ön seçim niteliğinde bir temayül yoklaması yapılması hususunda anlaşmışlar. Parti denetiminde ön seçim şeklinde de adlandırmışlar ve mutlaka sandık kurulacağını söylüyorlar. Çıkan sonuca riayet edileceğini söylüyorlar ve seçimden sonra mı bu tüzük kurultayı yapılacak yoksa 27 Aralık'ta mı yapılacak, ona da örgütümüz karar verecek diyorlar. Yani teknik detaylardan dolayı sanırım ön seçim yapılamıyormuş.
Ama şimdi mesela YSK denetimde bir ön seçim yapısına imkan vermedi. Niye vermiyor?
Gün itibariyle.
Niye ver? Ben de merak ettim.
Gün
Niye vermiyor?
Hayır yani onu bir sübjektif tercih.
itibariyle
Yok var yoksa yani iki tane bakan var burada ben bilmem ama 45 gün içinde hallolacak bir iş
öyle diyorsunuz.
Evet, 45 gün
bu.
Evet.
onu YSK belirliyor.
Yani
Teklif ediliyor, YSK belirliyor. Şimdi Ocağın birinden itibaren seçim şeyi başlıyor. Yani
Şu anda yapabilirler ama değil mi?
hayır şunu söylüyor ya, ben propaganda için daha çok zaman
YSK'ya başvurup
evet.
ayırmak istiyorum diyor. Yani daha açayım, biliyorum ne söylediğimi de daha açayım.
talep ediyor parti.
Ayırma, öbürküsü zaten propaganda. Yani şimdi hepimiz aday olacağız. Diyelim ki bir belediye başkanlığı için. Hepimizin yarışması, delegeler, şunlar bunlar zaten benim partim adına yapacağım faaliyet kadar belki de daha fazla demokratik bir yansıma çıkartacak.
Evet.
Şimdi ben oraya bir cümle çik diye sıkıştırıyorsun. Diyorsun ki ya YSK bilmem ne niye vermesin? Veriyor. Ama bunun alt okuması, resmi görüşü aslında ben daha fazla propagandaya zaman ayırmak istiyorum. Ama ön seçim kararı da bir propaganda değil mi? Yani çok tartışılabilir. Bir de demokratik bir yapının ilk adımı olarak belediye başkanlarını ön seçimle seçmezsen aynı zamanda o, çünkü orada bir takım laflar var. Diyor ki bilmem ne
Temayül yoklaması yapılacak deniliyor.
yok ya orada hakim yok, bilmem ne yok.
Parti denetiminde ön seçim yapılacak deniliyor.
O gene partinin içinde İYİ Parti yaptığı ne oldu işte. Bir rezalet çıktı.
Bir de benim bildiğim genelde temayül yoklamaları, yanlışsam düzeltin lütfen. Hani böyle sağ tandanslı, sağ partilerde.
Yani hayır, bir çok manalı bir şey değil.
Onun alakası yok.
Manalı bir şey değil ama bu şu. Ya ilk düğmeyi kendisi galiba örnek veriyordu. O belediye başkanları bütün örgütlere hakim olur böyle seçtiğim vakit. Çünkü yeni bir çok radikal bir demokratik hareket yapmıyorsun. O zaman çok zor sonra.
Hı hı.
Çünkü onu seçecek adamlar zaten belediye başkanının seçtiği adamlar. Yani o delegeler, melegeler bilmem neler etkin olanları belediye başkanları şekillendirdi. Şimdi,
Yani sizin beklentiniz benim anladığım hani bu yerel seçimlerden önce yine CHP bir ön seçim yapmalıydı mı?
muhakkak bence yapmalı.
Belki geç de değil herhalde yine.
Hiç değil ya.